O kadar neşeliydi ki. Şarkısı, türküsü eksik olmazdı ağzından. Kızdı mı da tam kızardı ama. Üf. Ama üzülürdü sonra, acaba karşımdakini kırdım mı, döktüm mü? Bir gün bir geldi eve. Yeni polis o zaman. Gençten bir çocuğu hırsızlıktan almışlar içeri. Sorguya çekmişler her neyse. Salıvermişler sonra bunun aklı kalmış. Gitmiş bulmuş çocuğu çıkışta. Almış götürmüş, yedirmiş, içirmiş. Sonra da karakolun hemen karşısında eskiden berber var. O berberde de çırak arıyorlarmış. Gitmiş oraya yerleştirmiş çocuğu. O çocuk şimdi tabii kocaman adam oldu. Evlendi, barklandı. Bir oğlu oldu. Hala arada böyle buluşup tıraşına tavla oynuyorlardı. Canım, özür dilerim ben. Öyle.
Neden?
Aa, sürekli abimden bahsediyorum.
Yo, dinlemek istiyorum ben. Sonra ne oldu o çocuğa? Yani büyüdü dedin ya.
Teşekkür ederim.
Ne çok teşekkür ediyorsun sen doktor.
Sana biriktirmişim hepsini herhalde. <laughs> Ne bileyim. Bir laf vardır. Bilir misin? İnsanın sevdiği öldüğü zaman ciğerinde kırk tane mum yanarmış. Sonra kırk gün içinde o mumlar teker teker söner gider. En son kırkıncı günde son mum sönermiş. Ama böyle bir an gelir, bir koku, bir, bir hatıra, bir bir şey. O kırkıncı mumu bir ömür yakar dururmuş. Bizim mum da galiba hep yanacak. Bir gün eve bir geldi. Ağzı, yüzü mosmor dağılmış. Dedim ne oldu? Abi ne yaptılar sana? Top yedim dedim, açtı yüzüme. Yalan. Kavga etti. Polis ya. Söylemiyor. Kral abi.
Aynen.
İnsan annesi babası öldüğünde öksüz kalmıyor. Kardeşi öldüğünde öksüz kalıyormuş. Hani böyle hep birbirine çatışırsın, kavga edersin, kızarsın, küfredersin ama et tırnaktan ayrılmaz ya. Ne güzel şey o. Hatırlıyor musun sen? Bahçede Yiğit'le kavga ettiğiniz zaman ne demiştin? Yüzüne vurmuştu seni. Eli acıdı mı acaba demiştin. Kendini unutup onu düşünmüştün sadece.
Öyle oluyor. Meyhaneden çıktığım zaman da lastiklerimi patlatmıştı.
Ne diyorsun?
Kafam güzel eve gitmeyeyim diye tabii.
Ben bunu bilmiyordum.
Kaza yapmamdan falan korkuyordu herhalde. İçine atar zaten o da genelde. Öyledir o.
Acaba.
İçinden okur yani her şeyi.
Kardeş tabii okumaz.
Kızacaksa o kızsın, sıkıntı yok. Hadi gel. Gel biraz dışarı çıkalım. Hadi. Üşümek ikimize de iyi gelir. Ne dersin?
Olur. Hadi gel.
Bir zıpla bakalım.
Bayılırdı çocukken beni kandırmaya. Gerçi bütün abiler bayılır herhalde de. Ben çok severdim yıldızları saymayı. Derdi ki bana başımda durup sayma yıldızları günah. Ellerin yıldız gibi olur sonra derdi. Bendeki de inat. Her seferinde sayardım bir, iki, üç, dört. Bir yandan da gözüm elime kayar. Bakıyorum tabii, merak ediyorum ellerim yıldız gibi olacak mı? Kendi sesimden sıkıldım. Ben çok konuştum değil mi? Abi de abi. Özür dilerim.
Ama ne bileyim, insanın sevdiğini gözünün önünde kaybetmesi çok zor. Geçiyor mu bu?
Geçmiyor. Geçmez. Geçen sadece zaman. Acı geçmez. Sen acıya alışırsın. Üşüdün mü? Gel.
Yok yok yok.
Al şunu. Al, al. Hadi bakalım.
İyi geldi üşümek. Biraz olsun bir şey hissetmemek. İyi geldi. Deli saçması bu değil mi? Çok konuştum ben.
Aslı yeter.
Ne yeter?
Yeter.
Ne yeter? Çok konuşuyorsun doktor demedin. Sen de sabrın taştı değil mi? Çok konuştum ben.
Hadi.
Ne?
Bırak kendini.
Ne bırak ne anlamıyorum bir şey.
Bırak kendini.
Neyi bırakayım Ferhat?
Hadi bırak. Bırak.
Ben acıktım. Gel birazcık yoğurtlu makarna yiyelim falan bir şey.
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bırak kendini.
Ah! Ah! Bir. Ah!
Çok severdi. Yoğurtlu makarnayı çok severdi. Çok, çok severdi Ferhat. Kimse kalmadı. Kimse kalmadı.
Ben varım. Ben varım.
Abi. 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 Abim.
Ben varım.
Abim. Abim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.